Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Mülk suresi yirmi ikinci ayet-i kerimeyle dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Efemey sakin nun y'ye uğradı. İdgam me'al gunne. Yemşi, şurada mimin izharı. Şi meddi tabii. Mukibben idgam misleyn bila gunne. Mukibben a izharı mutlak. Ala meddi tabii. Ve burada kalkale sıfatı var cimde. Hi hi e meddi munfasıl. Ehda e yine meddi munfasıl. Emme derken teşdit ma'al gunne. Emmey derken sakin nun y'ye uğradı. Yine idgam ma'al gunne. Yemşi yine mimin izharı. Şi meddi tabii. Seviyen idgam misleyn bila gunne. Seviyen a yine izhar. Ala meddi tabii. Sira hükmü ra kalın. Aynı zamanda meddi tabii. Timmu derken tenvin mime uğradı. Yine idgam ma'al gunne. Müstakim. Ayet-i kerimenin sonunda durduğumuz için meddi arız. Şimdi bu ayet-i kerimede sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hatalara bir bakalım. Efemen yemşi, bir elif miktarı uzatıyoruz şin harfini. Bunu uzatmadan geçmeyelim. Bazı okumalarda maalesef uzatılmadan geçilebiliyor. Yani şu şekilde efemen yemşi mukibben diye. Halbuki burada meddi tabii var demiştik. Bir elif miktarı şini uzatarak okuyoruz. Mukibben ala, her zaman olduğu gibi ala kelimesi ayna işaret edeceğiz. Ayın harfi önemli. Bunu elif olarak okumayacağız. Değil mi? Daha önceki derslerimizde de ifade etmiştik. Tekrar hatırlatalım. Burada elif harfi yok. Bu ayındır. Ala, ala, mukibben ala ve bir elif miktarı da uzatıyoruz. Vecihihi. Burası da yine muhtemel çıkabilecek, hatta sıkça yapılan hatalar arasında diyebiliriz. Şu zamir olan h'yi maalesef uzatmadan şu kelimeye geçiş yapılabiliyor. Dikkat edelim. Şöyle değil yani. Ala vecihihi ehda değil. Uzatıyoruz bunu. Hele hele tahkik usulü üzere okuyorsak zaten ne yapmamız lazım? Uzatmamız gerekiyor. Yani bir eliften fazla uzatmamız gerekiyor. Dolayısıyla burada şu h zamirini yutmayalım. Vecihihi ehda hızlı okuyorsak. Vecihihi ehda değil mi? Ehda emme yemşi diye ayet-i kerime devam ediyor. Yine ehda'yı da uzatmadan geçmeyelim. Ehda, ehda emmen diye böyle bir okuma, yani uzatmadan okuma doğru okuyuş olmaz. Ehda emmen yemşi diye devam etmemiz gerekiyor. Emmen yemşi yine hakeza burada şin harfini bir elif miktarı uzatalım. Seviyen. Şimdi şu şeddeli y'yi çok fazla bastırmadan sadece şeddeleyerek okuyoruz. Şöyle bir bastırma söz konusu değil. Seviyen, seviyen şeklinde çok aşırı şeddeyi abartmıyoruz burada. Yavaş. Şedde ne demekti? Bir harfin iki kere okutulması demekti değil mi? Yani dolayısıyla burada evet şedde var ama çok fazla bastırmıyoruz. Seviyen şeklinde değil. Seviyen, seviyen normal. Yine ala az önce ifade etmiştik. Ayet-i kerimenin başında mukibben kelimesinden sonra gel- gelen alada söylediklerimiz burada da geçerli olacak. Sıratım müstakim. Ayet-i kerime bitiyor burada. Ama yine sat harfi öncelikle dikkat etmemiz gereken harf. Ra hakeza öyle. Ta harfi de yani tenvin ve kesreli olan ti diyelim daha doğrusu. Buna da yine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu kelimede üç harf var değil mi? Harfi metle beraber dört. Hepsini dikkat etmemiz gerekiyor. Başta sata. Sat I, I arası bir sesle. Değil mi? Sat harfi burada I, I arası bir sesle. Si, sirat, sira, si. Sira değil. Şöyle bir okuma var. Siratin, siratin doğru okuyuş olmaz. Sira, si, si, I, I, si değil mi?
Evet.
Sira, ra kalın. A sesi verdik. Bir elif miktarı da ne yaptık? Uzattık. Siratim Burası da önemli. Bir geçiş var değil mi? Burada bir idgam var demiştik. Ma'al gunne. Tenvin mime uğradı. Tabi burada yavaş okumalarda, yani tahkik usulü okumalarda haliyle bir buçuk elif miktarı da tutmamız gerekir. Sıratım müs. Peki dudaklar ne zaman öne gidecek? Birleşme olduktan sonra, yani tenvini mime kattıktan sonra mimin harekesine baktığımızda damme vardır. İşte o zaman ne olacak? Geçiş bittikten sonra, tutma başladıktan bir saniye sonra haliyle mimin harekesi damme olduğu için dudaklar öne gitmesi gerekir. Sıratim, sıratim müs değil mi? Ha, tabii bu da kalın bir harftir. Da harfi de kalın bir harftir. Yine buna da aynı şekilde satta verdiğimiz sesi burada yine d harfi için vermemiz gerekir. I, i arası bir sesle tenvini gerçekleştiriyoruz ve mime katıyoruz. Sırati, sıratim müstakim. Son kelimede hem şu T harfine çok fazla aşırı şekilde yüklenmeyelim. Evet, sert bir harftir T harfi ama haddinden fazla müste, T şeklinde çok fazla böyle şişirmeden, patlatmadan normal haliyle çıkarıyoruz. Müstakim, müstakim. Kalın bir harftir. Kaf harfi kesre harekesi almış. Ayet-i kerimenin sonunda durduğumuz için meddi arız var demiştik. Ama yine ne yapıyoruz burada? I, I arası bir sesi kaf için veriyoruz. Müstakî, qi, qi, I, I, müstakim. Ayet-i kerimenin sonunda durduk ve mim harfini çıkardığımızda haliyle durduğumuz için, vakıf yaptığımız için dudaklar kapanıyor. Değil mi? Devam ediyoruz yirmi üçüncü ayeti kerimeyle. Kul kelimesine bir hüküm yok. Huvellezî, burada ellezî kelimesi var. Huvellezî derken lamda teşdit bila gunne. Huvellezî e meddi munfasıl. Enşe'ekum ve mimin izharı ve ceale lekumusse derken lam-ı tarifin idgamı, sem'a yine burada mimin izharı, vel derken lam-ı tarifin izharı, eb b'de kalkale sıfatı, sa meddi tabii, ra hükmü ra kalın, vel lam-ı tarifin izharı, diğer bir ifadeyle izharı kameriye değil mi? F ide, evet burada durduk.
Şimdi buraya kadar bir bakalım. Kul huvellezî sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hatalar olabiliyor mu diye. Kul huvellezî, şu kul kelimesi her zaman aynıdır, değişmez değil mi? Kul. Şimdi bunu kef olarak okumayalım. Dammeli olan kaf harfini kef olarak, kef gibi okumayalım. Bu kul değil. Kul. Kul doğru okuyuş olmaz. Kul. Kul. Kaf. Kul değil mi? Huvellezî her zaman olduğu gibi ellezî kelimesi her zaman buradaki harf peltektir. Başka yerde keskin olur, keskinleşir diye bir şey söz konusu asla değil. Her zaman ellezî kelimesi, bunu böyle hafızamıza alalım. Ellezî kelimesi nedir? Ellezî kelimesindeki harf peltek olan Z harfidir. Kul huvellezî değil mi? Kul huvellezî, bunu böyle ezberleyelim. Her karşımıza çıktığında hatırlayalım. Evet, ellezî kelimesindeki harf peltek olan Z harfidir. Keskin olan Z değil. Dolayısıyla burada buna dikkat edeceğiz. Devamında enşe'ekum, şu elifi yemeyelim, yutmayalım. Enşe'ekum, enşeküm değil. Enşe'ekum, şe'e değil mi? Burada arada bir elif var. Bunu yutmayalım. Dikkat edelim. Enşe'ekum ve ve ceale, yine ceale kelimesinde ayn harfine dikkat ediyoruz. Bu elif değil. Ve ceale, ale, ala, ale değil. Ve ceale, ve ceale lekumus sem'a vel ebsara, hem şu ayn harfine, sem'a kelimesindeki ayn harfine, hem de vel ebsara sat harfine dikkat edeceğiz. Şöyle bir okuma var. Lekumus sem'a vel ebsara şeklinde böyle bir okuma var. Dikkat edelim. Ve ceale lekumus sem'a vel ebsara vel ebsara vel efide. Şöyle yine şu efide kelimesinde velefide değil. Vel efide. İşte lam-ı tarifin izharı, izhar-ı kameriyeyi tam olarak bilirsek, öğrenirsek güzel bir şekilde tatbik ederiz. Değil mi? Dilimizi hemen bırakmayız. Bırakırsak ne olur? Velef ide, velef ide. Hareke vermiş oluyoruz. Halbuki burada lam-ı tarif nedir? Sakindir. Vel cezim var. Vel efide tane tane. Vel efide bizden böyle okunmamız istenir. Tane tane. Her harfin harekesinin hakkını, hem mahreç olarak harfin hakkını hem de o hareke üzerine gelen, o harf üzerine gelen harekenin hakkını da vermemiz gerekiyor. Bizden hepsi isteniyor. Evet. Devam edelim. yirmi üçüncü ayeti kerime. Burada durmuştuk. Nasıl bitiyor ayeti kerime?
Kalilen ma teşkurun. Kali meddi tabii. Lemmâ yine idgam ma'al gunne. Ma meddi tabii. Teşkurun. Ayet-i kerimenin sonunda durduğumuz için yine meddi arız ve bir de burada hükmü ra kalın değil mi? Evet, bakalım. Burada kalilen şeklinde bir okuma var. Yani her zaman olduğu gibi aslında aynı şeyleri söylüyoruz. Yani kaf harfi kef olarak okunuyor. Değil mi? Yani böyle birkaç harf var. Ee, Türkçe'de karşılığı olmayan harfler var. Bunlar çok önemli. Özellikle bu harfler üzerinde bizim sıkça durmamız, sıkça tekrar etmemiz lazım. Mahrecin önemi aslında burada ortaya çıkıyor. Harfi iyi tanımak lazım. Harf nereden çıkıyor, nasıl çıkıyor, nasıl telaffuz ediliyor, kalın mı, ince mi, harekesine göre değişiyor değil mi? Dolayısıyla her harf harekesiyle beraber bizim için önemli. Kalilen, kalilen değil. K, K yani kef harfi burada yok. Kalilen ma. Önemli olan bir şey daha, tenvini mime katıyoruz. Kalilen ma idi değil mi? Ama tecvid kurallarımız gereği ne oldu? Tenvinden sonra mim geldi. Yemnu harflerinden hatırlayalım. Dolayısıyla tenvini mime katıyoruz ve birazcık tutuyoruz. Hemen bırakmıyoruz. Kalilen, bak şurası titriyor değil mi? Kalilen ma, kalilen ma teşkurun. Evet. Kef ince, ra kalın. Dikkat edelim. Her ikisi de damme harekesi almış. Kefi ince, ra'yı kalın okumamız gerekiyor. Kalilen ma teşkurun. Kuru, kurun. Birincisinde u, ü arası kefte ama ra'ya geçtiğimiz anda, o anda ra'nın harekesi damme olduğu için direkt olarak u sesi veriyoruz. Devam ediyoruz. Bir sonraki ayeti kerimeyle. Yine kul huvellezî derken burada yine ellezî kelimesi huvellezî lamda teşdid bila gunne lezî meddi tabii zera'ekum fi mimin izharı fil lam tarifin izharı er hükmü ra kalın li ve ileyhi burada zamir kasrile yani uzatmadan tuhşerun hükmü ra kalın ve meddi arız. Bakalım hemen bu ayeti kerimeye de. Az önce ifade etmiş olduğumuz yani bir önceki ayeti kerimede ne söylediysek aynı şekilde başlıyor değil mi? Hemen hemen üç kelimesi aynı. Kul huvellezî ellezî kelimesine dikkat ediyoruz.
Kul yani kul değil. Devamında zera'ekum. Yine burada elifi yutmayalım. Burada bir hemze var şurada arada. Ra harfinden sonra gelen zera'ekum e. Zera'ekum. Bir de şu peltek olan Z harfine dikkat edelim. Bu da keskin olan Z olarak okunabiliyor. Zera'ekum. Doğru okuyuş olmaz. Zera. Zera'ekum. Zera'ekum. Fil. Şimdi hemen hemen bu yaygındır. Şimdiki söyleyeceğimiz konu yaygın. Filerdi. Filerdi. Değil. Fil erdi. Erd kelimesi hiçbir zaman değişmez Kur'an-ı Kerim'de. Yani hep böyle gelir. Erdi, fil erdi, fil erdi, fil erdi, fil erdi değil. Peki neden böyle oluyor? Dilimizi hemen bıraktığımız için böyle oluyor. Fil, fil erdi demek başka, fil erdi demek başka. Bu doğru okuyuş olmaz. Fil erdi. Bu aynı zamanda aceleciliğin göstergesidir. Eğer bir okurken biz filardi diyorsak acele ediyoruzdur. Acele etmiyoruz. Fil erdi, zera'ekum fil erdi. Devamında ve ileyhi nedense bazen uzatılabiliyor. Zamir kasr ile dedik, yani uzatılmadan okunur. Neden? Zamirin makabli sakin olursa zamir uzatılmaz. Değil mi? Daha önceki derslerimizde ifade etmiştik. Ve ileyhi tuhşerun değil. Ve ileyhi tuhşerun. Ve ileyhi. Vav'da dudaklar her zaman önde. Otomatik olarak. Ve ileyhi tuh. Son kelimede ha'ya dikkat sakindir. Bunu h olarak okumayacağız. Okumayalım. Tuhşerun. Hatta tuhşerün şeklinde bir okumada var. Bu, bunun sebebi latinize harflerdir. Bizim bu çalışmalarımız eğer latinize harfler üzerine olursa çok sıkıntı çekeriz. Değil mi? Çünkü ha'nın Türkçe'de karşılığı zaten yok. Dolayısıyla biz onu ne diyeceğiz? Nasıl okuyacağız? Tuhşerun demek zorunda kalacağız. Eğer latinize edilmiş bir kitaptan, bir eserden çalışma yapıyorsak. Tuh, boğaz harfidir. Tuhşerun değil mi? Evet. Burada da son olarak ra, ra kalındır. U sesi verdik ve ayet-i kerimenin sonunda ne yaptık? Durduk. Bir sonraki ayet-i kerimeyle yine devam ediyoruz. Ve yaku meddi tabii, lu meddi tabii. Şurada ve yekulune mete meddi tabii, ha meddi tabii, zel lam-ı tarifin izharı, ve'du inku. Burada ihfa, kuntum yine ihfa, kuntum sa mimin izharı, sa meddi tabii, diqin meddi arız. Şimdi bu ayet-i kerimeye bakıyoruz. Ve yekulune ve yekulune, vav'da dudaklar önde, kafa dikkat, kef değil bu. Ve yekulune, Değil. Ve yekulune, ve yekulune meta. Buradaki T harfi önemli. Meddi tabii var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Aman bunu uzatmadan geçmeyelim. Meta, meta, şu önemli. Meta, bir elif miktarı, bu miktarı yakalamak. Meta, sıkıntımız varsa parmağımızı kullanalım. Alışana kadar, alıştıktan sonra zaten kendiliğimizden okuyor hale geleceğiz. Ama alışana kadar meta, bir elif nedir? Uzatma miktarı budur. Bir elif diyecek kadar olan zaman zarfıdır. Meta, evet. Hâzel va'du. Hâzâ, yine dikkat, burada peltek olan Z harfi var. Hâzel va'du. Lam-ı tarifin izharı var demiştik. Dilimizi hemen bırakmıyoruz. Bırakırsak hâzel va'du, hâzel, zel bıraktık, hemen aşağı indi dil. Hâzel, hâzel va'du, hâzel va'du. Vadu değil. Vadu doğru okuyuş olmaz. Ayın sakindir, elif değildir. Burada bir met, bir uzatma söz konusu zaten değil. Vadu. O ayını çıkaramadığımız için böyle bir ses ortaya çıkıyor. Vadu. Sanki vav'ın uzatması varmış gibi değil mi? Ayını çıkarmazsak kelime değişiyor aslında. Vadu değil. Hâzel ve' ve' boğaz harfi. Ve'du. İn kuntum sadikin. Mimin izharı çok önemlidir aslında. Mimin izharı ne demekti? Dudakların tamamen kapanması demekti. Kuntum. Bitti. Artık o dudak bir daha açılmaz. O dudak bir daha ne zaman açılır? Tam olarak kapandıktan sonra, yani mimin hakkını, şu cezm hakkını verdikten sonra açılır. İn kuntum sa kuntum. Açarsak ne olur? Şöyle olur. İn kuntum sadikin. Tümü, tümü değil, mim sakindir. O yüzden mimin izharı diyoruz değil mi? Heh. Tam olarak kapanır. Kuntum sa, kuntum sadikin. Sa, sadigin. Doğru okuyuş yine olmaz. Sadikin. Önce sat harfine dikkat. Kalındır A sesi. Bir elif. Sa, sa, dikin. Bu da kef değil. Satikin şeklinde yaygın olan bir okuyuştan bahsediyoruz. Sadikin, sadiqi, qi, qi, ı, i, ı, i. Kalın harftir. Sadikin. Ve bu ayeti kerimeyle inşallah dersimizi bitireceğiz. Devam edelim. Kul kelimesinde bir hüküm yok. İnne teşdid ma'al gunne. İnnemel la mutarifin izharı ilmu inde. Yine burada ihfa. Dallah. Şayet burada duracak olursak ne olur? Meddi arız Değil mi? Bir de teşdit bila gunne, lam şeddeli ve aynı zamanda lafzatullah kalın. Geçersek, şimdi durduğumuz anda üç tane hüküm var. Bir, lafzatullah kalın, meddi arız ve teşdit bila gunne. Şayet geçersek iki hüküm kalıyor, bir hüküm düşüyor. Düşen hüküm nedir? Meddi arız. Meddi arız, hatta şöyle diyelim, meddi tabiiye dönüşüyor. Yine üç hüküm var aslında. Sadece meddi tabiiye dönüşüyor. Kul innemel ilmu indallahi ve innema, değil mi? Şeklinde devam ediyoruz. Ve inne teşdit ma'al gunne, ma'e meddi munfasıl, ene zamir kasrile, nedi meddi tabii, rummu. Hükmü ra kalın ve aynı zamanda idgam ma'al gunne, mübin ve meddi arız. Değil mi? Son hüküm, ayet-i kerimeyi uzatıyoruz, duruyoruz. Durduğumuz için de ne oluyor? Meddi arız gerçekleşiyor. Şimdi bakalım bu ayet-i kerimede yine kul, kul değil kul. İnnemel ilmu indallah. Aynlara dikkat. İnnemel, dilimizi hemen bırakmıyoruz. Bırakırsak innemel mel ilmu olur. Bırakmıyoruz. Kul innemel ilmu indallah. Evet. Bu hem şu şuradaki el ilmu kelimesindeki ayna hem de akabinde hemen kendisinden sonra gelen inde kelimesindeki ayn harfine yine dikkat etmemiz gerekiyor. İndallah. Şöyle bir okuma var. Kul innemel ilmu indallah. Yanlış. Kul innemel ilmu indallah. Hemen arkasından gelen harf ayındır. Kesrelidir. İndallah. Lafzatullah kalın. İndallah değil. İnce olmuş olur. Lafzatullah'tan önceki harfin harekesi lafzatullah'ın kalın veya ince okunmasını gösteriyordu değil mi? Yani ona bağlıydı daha doğrusu. Lafzatullah'ın kalın veya ince okunması kendisinden önceki harfin harekesine bağlıdır. Baktığımızda burada fetha var. O zaman lafzatullah burada kalın okunması gerekir. İndallah. Lam normalde ince bir harftir ama lafzatullah bu durumdan müstesnadır. Daha önceki derslerimizde söylemiştik. Evet. Durduğumuz anda ne oluyordu? Üç, üç hüküm var. Durduğumuz anda bir, lafzatullah kalın. İki, teşdit bilâ gunne, lamı teşdit bilâ gunne ve üç, meddi arız. Şayet vakıf yaparsak ki burada geçmemiz daha uygundur. Değil mi?
Burada geçmemiz daha uygundur. Geçiyoruz. Geçtiğimizde de ne oluyor? Yine üç hüküm var. Bir hüküm değişiklik gösteriyor. O da nedir? Meddi arız, meddi tabiiye dönüşüyor. Şöyle Kul innemel ilmu indallahi ve innema, hızlı okuyuşta. Değil mi?
Evet.
Evet. Devamında ve innema ene uzatılmıyor. Bizim kıraatimizde burada altta yazdığı üzere Kur'an-ı Kerim'de de yazar. Bu değil mi? Kasır ne demek? Kısaltmak demektir. Uzatmadan okumak demektir. Dolayısıyla biz burada ene şeklinde okuyoruz ve uzatmıyoruz. Her ne kadar zahiren baktığımızda burada bir harfi met görüyoruz. Eliftir ama bizim kıraatimizde bu elif uzatılmadan, yani burası bu kelime kasır yapılarak okunur. Bunun örnekleri Kur'an-ı Kerim'de, başka başka ayet-i kerimelerde, başka başka kelimelerde yine var. İnşallah ilerleyen derslerimizde bunları göreceğiz. Son olarak nezirun kelimesindeki peltek olan Z'ye dikkat. Bu Z değil. Nedi peltek olan Z'dir. Keskin Z değil. Nezirun. Burası da önemli. Mim var. Tenvinden sonra mim gelmiş. İdgam ma'al gunne var demiştik değil mi? Ha, burada ne yapıyoruz? Yavaş okumalarda özellikle mimi tutuyoruz. Tenvinden geçişi yaptık. Zaten harekeler aynı. Dammedir. Dolayısıyla dudaklar bir daha öne gitmiyor. Değil mi? Zaten aynı şeyde top buluşuyorlar. Mimin makabli de, yani ra'nın harekesi de damme, mim de damme. Ra dammelidir, tenvindir. Bu fark etmez. Yani mimin o hareketi değiştirmez. Mim de dammelidir. Dolayısıyla nezirun nezirun bu şekilde okuyoruz. Mübin. Ve böylelikle bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Şimdi ne yapacağız? Her zaman olduğu gibi geldiğimiz yere kadar talimli bir şekilde okuyacağız ve inşallah dersimizi böylelikle bitirmiş olacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Efemen yemşi mukibben ala vecihihi ehdâ emmen yemşi ehdâ emmen yemşi seviyyen ala sıratın müstakim. Kul huvellezî enşe'ekum ve ceale lekumus sem'a vel ebsâra vel ef'ide.
Qalilen ma teşkurun. Kul huvellezî zera'akum fil ardı ve ileyhi tuhşerûn. Ve yekulûne metâ hâzel va'du in kuntum sâdikîn. Kul innemel ilmu indallah ve innema ene nezîrun mübîn. Sadakallahul azîm.
Cezakallahu hayren kesira.
Nefa'akumullahu nef'an mübînâ.